Davetiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sesim geliyor değil mi bu arada?
Evet.
Gayet iyi.
Geliyor abi.
Sayın Başkanım, iyi akşamlar. Teşekkür ediyorum tekrardan. Benim sizden sonra sevgili Enis ile birlikte bir sohbet yayınımız olacak. Ona yetişmem gerektiği için, hazırlık yapmamız gerektiği için ben hızlıca yayının sonlarına kadar da kalamayacağım. Aklımda olan ve sormak istediğim 3 soru var. Hızlıca onu sorup müsaadenizi isteyeceğim. Bunlara toplu şekilde de kısa ve öz cevap verebilirsiniz nasıl isterseniz. Birinci soru şu, ben Z kuşağını temsilen burada olduğumu düşünüyorum. Oyun oynayan bir kişi olarak, oyun içeriğini sunan bir kişi olarak. Z kuşağının hani beklentilerini, isteklerini biz burada olabildiğince bence dile getireceğiz. Ama şurada merak ettiğim bir şey var. Sizin Z kuşağından beklentileriniz nedir? Yani mesela ses çıkarmasını istiyorsanız bazı konularda Z kuşağı ses çıkarmaya çok fazla artık elverişli değil. Çünkü sosyal medyada yaptığı paylaşımlarda ertesi gün kapısını çalınıp kardeşim sen ne güzel tweetler atıyorsun, ne güzel paylaşımlar yapıyorsun diyerek insanları evlerinden alıyorlar.
Aras Kara.
İnsanların özgürce ifadelerini yerine getirmelerini, dile getirmelerini müsaade etmiyorlar. Birincisi bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce gençler ne yapmalı? İkincisi ülkemiz yani İstanbul özellikle mükemmel bir şehir. Dünyanın en kıymetli şehirlerinden bir tanesi. Bir İstanbul yani Büyükşehir Belediye Başkanı olarak internet altyapısı konusunda çok büyük sıkıntı çekiyor ülkemizdeki insanlar. Biz burada oyun oynayan insanları da temsil ediyoruz. Hani Panda olsun, ben olayım, Berke olsun, Ceren olsun. Ve burada oyun oynayan insanların bu altyapı sorunlarıyla, ping sorunlarıyla, efendime söyleyeyim internet sorunlarıyla ilgili ne gibi çözümler arkada kuliste konuşuluyor? Bununla ilgili bir çalışmanız var mı? Üçüncü sorum da kayıp rezerv için ne düşünüyorsunuz efendim?
Son soru?
Kayıp rezerv için 128
Ne için?
Kayıp rezervi.
milyar dolar için ne düşünüyorsunuz? Bir fikriniz var mı? Düşünceniz var mı? Buyursunlar.
Evet. Kayıp Allah aranıyor, henüz bulunamadı yani kayıp.
Abi sen kesin yayın var diye gideceğinden emin misin abi?
Biz de görmedik.
Evet. Kayıp aranıyor, bulunamadı. Bu ara gündemde başka şeyler var. Milletçe oyalanıyoruz. Bakarım komik komik işlerle oyalanıyoruz. Komik ama trajikomik yani. Allah korusun hepimizi bu tür trajikomik vakalardan. Altyapı konusu çok önemli. İstanbul'da üst seviyede girişimlerimiz var. Bakın İstanbul'da birbirinin ayağına basan çok mekanizma var. Yani siz bir iş yapacaksınız, Ulaştırma Bakanlığı diyor ki dur. Veya bir başka iş yapacaksınız, öbürü diyor ki bu benim işim. Başka başka kurumların dünyada hiçbir metropolde, bir megapolde yani bu kadar farklı kurumun yetki sahibi olduğu bir düzen yok. Zaten olamaz da, işlemez öyle bir mekanizma. Yani kafasına göre ben bina yaparım diyen kurumlar var. Bugünden yarına karar alabiliyor ya da yolunu çizip ona göre yol yapabilen kurumlar var. Entegre değiliz. Bunun gibi sıkıntılardan altyapı işi gecikiyor. Aslında plan program belli. Buna yatırım yapacak kurumlar da hazır. Yani inanın yaptığımız fizibilitede 5 yılda, 4-5 yılda İstanbul olağanüstü bir altyapıya kavuşur. En hızlı sistemle bütün herkes Yani oyun oynama olsun, başka ihtiyaçlardan olsun dijital hıza erişebiliriz diye ifade edeyim. Z kuşağı cesaretini kaybetmemeli. Hani şunu söyleyeyim, bir kere Z kuşağının az önce bahsettiğiniz özgürlükle ilgili beklentisinden ötürü ne yapmalı sorusunda ben şunu cevap vereyim. Önce biz ne yapmalıyız'a bakmamız lazım. Onlara özgür bir alan hazırlamalıyız. Bununla ilgili de tabii biz mücadelenin içerisindeyiz. Umut ederim bunu yakalayacağız. Yakaladığımızda da şuna inanıyorum. Gerçekten ben gençlerin az önce söyledim sohbetimizde ve çocukların, yani bugünün bu kuşağının kabiliyetine, inancına, kararlılığına, öğrenme yetisine, becerisine çok inanan birisiyim. Sadece bizim onlara bir zemin hazırlamamız lazım. Zaten de şu an biz o sürecin içindeyiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, zaten <clears throat> su akar yolunu bulur zaten bir şekilde.
Çok sağ olun.
Evet.
Ben ona da yani inanıyorum. Arkadaşlar hani kendi yaptığınız şekilde yapın. Bizim de zamanımızda karikatüristleri paketliyorlardı. Yani hala da oluyor. Yapacak bir şey yok. Farklı yöntemler bulmak, kendini farklı bir şekilde ifade etmek gerekiyor ki her kuşak zaten onu kendisi başarabiliyor. Şimdi gelelim kime gelelim? Kime? Cem İşçiler diyelim.